Bir dakika dur bir dakika. Bir dakika kırılırsa rezil oluruz. Rezil oluruz. Haydi abi. İki kesiyorum. Bir dakika. La la kesme ağacı kesme.
20 dönüm arazimiz var.
Sera olarak yapıyorsunuz.
Evet, kapalı, örtü altı. Ya bir hafta boyunca üst üste eksi dereceleri gördük. Bu da bizi tedirgin etti. Önlem almaya çalıştık elimizden geldiğince. Sulama sistemlerimizden bir şekilde ısıtmaya çalıştık. Ama tabii ki yetersiz kalıyor. En az zararla kurtarmaya çalıştık ama illaki bir zararı olacak yani. Şu şekilde hem ağaçların üzerindeki meyveler olgunlaşmadan çürümeye giriyor bazıları, çatlamaya geliyor. Hem de yeni sezon için yetiştirdiğimiz fidanlarımız gecikecek. Onlar strese girdi şu anda. Toparlaması zaman alacak. Bu bizi önümüzdeki dönemde biraz yoracak. Hem de piyasada da hani belki bir müddet az hasat olabilir yani. Fiyat artışı beklenebilir. Yani şu anki güncel fiyatı 45 TL civarlarında çiftçideki. Tabii ki piyasadaki fiyatı ne kadar onu bilmiyorum. Ama ürün tonajları illaki düşecektir.
Genel olarak da bunun da fiyatlara yansıması bekleniyor. Aşağı yukarı 3000 küsür muz ağacımız var. Şöyle aşağı yukarı onu da söylemek gerekirse 100 ton civarı. Bizim yetiştirdiğimiz ürünler çoğunlukla yurt içi piyasasında tüketiliyor. Şu anda ihracata gidebilecek düzeyde fazladan ürün olduğunu çok düşünmüyorum. Genelde sıkıntı yaşamıyoruz. Yurt içi piyasasında tüketiliyor muzlarımız. Bu fiyatların yükselmesi illaki en çok tüketiciyi olumsuz etkileyecektir. Yani biz de isteriz ki onlar da yani ulaşılabilir rakamlarda bu ürünleri tüketsinler. Ama biz de hani maliyetinin aşağısında ürün satmak bizim de hoşumuza gitmiyor tabii ki. Yani muz yine de diğer ürünlere göre örtü altı olduğu için biraz daha kontrol edilebilir düzeyde. Ama Anamur, Gazipaşa civarlarında açık arazide yetiştirilen muzlar da var. Onlar direkt olaraktan etkileniyor. En çok zararı onlar görecektir illaki. Yani dilerim ki çok fazla yükselmesin. Vatandaşa kolay ulaşabilsin. Bizim de zarar etmeyeceğimiz düzeylerde bir fiyat tespit edilsin.
Bana bak abi sen.
Kapıya koyayım da geleyim. Ay bir tane böyle çeksene bu. Canımın kızı istiyor. İpi kesiyorum. Kes.
Şeytanın elinde bir tane şey var ya. Şeytan elinde böyle bir tane büyük bıçak var ya. Aynı onun gibi durdun ha. <laughs>
Bin lira para istiyor.
Efendim abi.
Parayı veriyorum. Muzu kesiyorum. 50 bin lira alacağım var daha. Ya bir 50 bin daha 100 bin lira istiyor.
Sorun yok abi.
Yusuf bana
Sorun yok ki motoru yerine bırakmadım. Tam dursun sen de abi.
ya diyor bana bir şey değil mi diyor.
Gelir alırım ben. Serada çalışıyorum.
Ne yaptı oğlum beni arıyor amına koyayım. Aman ben beğenmezsen git kim alırsan ver. Bu Yusuf Ay'a bu millet ne kadar cins olmuş ya.
Abi.
Arabayı çıkır. 5 dakika geçti muz satıyorum. 5 dakika bıraktım Musa'yı. Biriyle görüşüyorum. Eli hemen eli fırladı amına koyayım işçilere. Ya sen karışma işçiyi bırak sen.
Ama insan zor, bu adam zor adam. Çok zor adam.
Hanifi'ye diyorum ya sen söyle bana 50 bin 100 bin para versin. Hanifi ben utanıyorum.
Senin de Şu hala görüyor musun? Yandı. Ne olacak şimdi bunların hali?
Bir amino asit, bir hümik asit bir de
Ya Sercan.
Bittik biz, bittik.
Faturayı kime keseceksiniz abi?
Allah'tan gelmiş, yapacak bir şey yok. Sağlık olsun.